İstanbul, 16 milyonun hiç durmayan ışıl ışıl şehri. Güneş doğmadan önce komuta merkezimizde tüm şehrin enerji haritası açılır. O an başlar görevimiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki İstanbul Enerji olarak hızla depolardan sevk edilen araçlarımızla, teknik uzmanlığımızla, omuz omuza çalışan güçlü ekiplerimizle her mahalle, her park için yollardayız. Hedefimiz net: kesintisiz enerji, modern aydınlatma. İstanbul'a yakışan, çevreci, akıllı ve sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek. Tüm ekiplerimizle, her an, her koşulda. Çünkü biz biliyoruz, güven sadece yanmayan bir lambayı değiştirmek değildir. Güven, yarını aydınlatmaktır. Senin şehrin, senin enerjin.